Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğim renklerden biri olan lila renk yazma üzerine görmüş olduğunuz dört rengi kullanarak çok güzel gösterişli bir modelim olacak. Modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, zürafamı önceden geçmiştim. Şimdi yeşil rengimle modelimizin alt kısmını oluşturalım. Şöyle baştan öncelikle zürafama ipimi sabitliyorum. Birkaç tane zürafa ilerleteceğim boş olarak. İkinci zürafamı yaptım. Görüntüm şöyle biraz daha net olsun. üç tane kenarda bırakacağım şekilde zürafamı yaptım. Şimdi dört tane yanına modelimi oluşturacağım. Zürafamı yapacağım. Yani başlangıçta yedi tane zürafamı yaptım bakın. Şimdi dört tane zürafa geriye gidiyorum ve dördüncü zürafama şöyle ipimi üstten, diğer ipimi de alttan çift dolayarak geri doğru giderek dördüncü zürafama sabitledim. Şimdi buraya üç tane zürafa yapacağım. Evet, üçüncü zürafamı tamamladım ve yine buradan geriye dönüyorum. Şimdi burayı boş bırakıyorum. Orta kısmı boş bırakarak karşı tarafa geçeceğim. Şöyle bakın bir yer oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Burayı bu şekilde çift doladım.
Ve şuradan orta kısma getiriyorum ipimi. Şöyle orta kısma bakın tutturdum. Şimdi buraya iki tane uzun pırpır yapacağım. Şu uzunluk yeterlidir. Şu kısmı biraz daha uzun tutabilirdim ama bu şekilde çift doladığım için sökmesi biraz zor oluyor. O yüzden bir tık kısa oldu ama bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şuradaki zürafama tekrar ipimi bağlayacağım. Bakın şu kısımlarda şöyle birer boşluk bırakacak şekilde pırpırlarımı oluşturdum. Ve buradan direkt zürafama iniyorum. Şöyle zürafama bağladım. Birkaç tane yine diğer taraftaki gibi zürafa ilerleteceğim. beş tane zürafamı yaptım. altı tane zürafamı yeterlidir. Şimdi ara kısmını oluşturacağım modelimin. Buraya fil dişi yapacağız. Şöyle ikinci fil dişim. Benim gördüğüm, yani bana atılan modelde bu ara kısmı biraz fazla açıktı. Ben şimdi model olarak gösterdiğim için biraz daha kısa tutacağım arayı. Çünkü yapacağım çiçek biraz gösterişli olduğu için çok sık olmaması gerekiyor. Yani siparişlerinizde siz o şekilde arasını biraz daha açarak yapın. Ben biraz daha yakın yapacağım ara mesafesini. Dördüncü fil dişimi tamamladım. Toplamda altı tane yapsam şu an örnek için yeterlidir. Evet, altı tane yaptım. Şimdi bu taraftaki gibi altı tane zürafa ilerleteceğim. Dördüncü zürafam, altı tane zürafamı tamamladım. Şimdi devam edeceğim, yine şu kısmı oluşturacağım. Yani bir dört tane daha zürafa ekleyeceğim. Toplamda on tane zürafamı tamamladım. Şimdi hemen yine diğer yaptığım gibi dördüncü zürafama geri dönüyorum. Aynı işlemi uygulayacağım hanımlar. Buraya da ikinci çiçek yerimi oluşturacağım. Daha sonra modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet hanımlar, ikinci çiçeğimin kısmını da alt kısmını daha doğrusu bitirdim. Bakın kamera arkasında tamamladım. Şöyle biraz net görünsün. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimi oluşturacağım. Hemen şu tarafta bakın iki kısımda boşluklar bırakmıştık şuralarda. Öncelikle ipimi bir kısmına, şöyle kenarına sabitliyorum. Şuradan fazlalık ipimi keseyim. Şimdi bu kısımda üç tane minik pırpır yapacağım. Şöyle bir, iki, biraz yaklaştırıyorum birbirine sığması için. Ve üçüncü pırpırım. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Küçük pırpırlarımı yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Birinci pırpırımın içerisine ipimi geri bağladım. Artırma yapacağız. İki yanlardan yedi tane zürafa olana kadar bu kısımları artıracağım hanımlar. Şöyle birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafam. Üçüncü zürafam. Şimdi yine aynı yere tekrar batarak sonda da artırma yapıyorum. Ve dört tane zürafa elde ettim. Geriye döneceğim. Aynı şekilde aynı yere batıyorum baştaki kısma. Baş ve sonlardan artırarak yedi tane zürafamız olacak. Şöyle üçüncü zürafam, Evet, beş tane zürafamı tamamladım. Tekrar başa alıyorum ipimi. Buradaki zürafalarım çok büyük olmayacak hanımlar. Çok büyük olursa modelimiz daha böyle büyük durur. Yani bunların arasının minik durması önemli. Eğer katını artırırsanız, büyük isterseniz katını artırabilirsiniz ama buralar küçük küçük olması daha şık, daha güzel gösterir modeli. Beşinci ve altıncı zürafamı tamamlıyorum. Bakın şöyle burayı tamamladım. Daha net görünüyor bu şekilde. Buradaki ipim de ince olduğu için biraz sönük kalıyor arasında ama. Şimdi tekrar başa alıyorum hanımlar ipimi. Burayı yedi tane olarak göstermiştik ama daha doğrusu modelde yedi taneydi ama ben altı tane yapacağım. Bir kat daha artırmayacağım. Çünkü şu kısmı biraz küçük bırakmışız. Bir, bir tık daha büyük yaparsam burası bu sefer sönük kalacak ve kesmek zorunda da kalacağım. Burayı kesemeyeceğim için altı tane yaparak bırakıyorum. Siz tabii ki bu sayıyı artırabilirsiniz de dediğim gibi. Şimdi eksiltme işlemi yapacağım. Eksiltme işleminde hiçbir şekilde yanlardan artırmadan direkt devam ediyorum. Şöyle ikinci zürafam. Bu sayıda zaten yeterli bence. Bir tık daha büyük olmasını daha büyük gösterecekti. Çok büyük modelleri ben sevmiyorum ama tabii tercihe göre siz bir kat daha geçebilirsiniz. Burayı uzun tutmak isterseniz. Şimdi dört tane zürafam olacak. Tek zürafa kalana kadar eksiltme işlemimi devam ettireceğim. Şimdi üç tane zürafa yapacağız. Bakın oluşmaya başladı.
Son olarak tek zürafamı yapıyorum ve içerisinden yukarıya batarak bu şekilde bitiriyorum bu kısmı. Şimdi e, hanımlar şöyle buraya uygulayacağım işlemi sizlere göstereceğim. İpimi hazırlamıştım. Sarı rengi kullanacağım o kısımda. Şöyle takalım. Nohut modeli yapacağım hanımlar. Nohut modelini e, iğne oyası yapanlar bilirler. Buradaki pırpırımın ucuna öncelikle sarı rengimi sabitliyorum. Görüntümüz de net olsun. üç tane pırpır yapacağım aynı boyutta. Şöyle bir, iki ve üçüncü pırpırımı tamamladım. Şimdi son yaptığım pırpırdan başlayarak hepsini iç içe alıyorum. Şöyle ve şu ipi alttan, diğerini üstten dolayarak üçünü şöyle bir araya topluyorum ve nohut kısmımı oluşturdum. Ucundan da şöyle kesiyorum ipimi. Bu kısmı böyle tamamlayacağım hanımlar. Şimdi buraya da aynısını yapacağım. Şu ara kısımlara da aynı şekilde nohut işlemi uygulayacağım. Bu karşı tarafta da aynı şekilde bu yaprağımı yapacağım. Buraya lila rengimi kullanacağım. Dediğim gibi hepsini kamera arkasına tamamlayacağım. Videomun çok uzamasını ve sıkıcı olmasını istemiyorum. Bunları tamamladıktan sonra modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, bugünkü modelimi bu şekilde tamamladım. Hemen şöyle sizlere yakından göstereyim. Sayılarını zaten ilk şu yaprağın sayısını vermiştim. Diğerlerini de aynı sayıda tamamladım. Nohut kısımlarını da bu şekilde ekledim. Renklerini siz zevkinize göre tabii ki yapabilirsiniz. Bu modeli çiçekli yazmada da tercih edebilirsiniz. Benim kullandığım yazmam düz renk bir yazma, lila bir yazma. Bu renkleri yaptım. E, bu modeli devam ettirseydim e, krem koyabilirdim. Bu yaprak kısımlarına bir tane daha yapsaydım krem koyabilirdim. E, daha da güzel dururdu. Örnek yaptığım için sadece bu kadar yaparak Tamamladık. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.